Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalımsın.
Hepiniz hoş geldiniz. Miroş'um da bugün bizimle, Simay bizimle, Ayza bizimle ve bir sürü arkadaşımız var burada. O yüzden biz bugün ne çekiyoruz? Ne?
Doğum günü vlog.
Kimin doğum günüsü?
Bunun.
<laughs> Evet, bugün Miroş'umuzun doğum günü arkadaşlar. Kaç yaşına giriyorsun Miray?
8.
Tam tamına 8 yaşında, değil mi? O zaman 8000 like istiyoruz bu videoya. <laughs> 8000 like. Evet, Sivilceme de merhaba deyin arkadaşlar. Şuramda sivilceler çıktı. Onlara da merhaba deyin. <laughs>
Merhaba, merhaba.
Evet arkadaşlar, videoyu hemen like atalım. Hemen şimdi doğum günü videomuz başlasın.
Başlasın. Bu sivilcenin adı Muhammed Talha olsun.
Ne alaka ya, yiyeceğim seni. Dalga geçiyor benimle ya güzelim. Şimdi Simay, Miray'ın kombinini göstereceğim size. Tam bir fanatik Beşiktaşlı. Çak, aferin aşkım. Ben de Beşiktaşlıyım. Derin de Beşiktaşlı. Miray da Beşiktaşlı. Beşiktaş kombini.
Bir tek ay.
Ay aşkım, tırnağım geldi.
Özlem geldi.
Tamam.
Bu da Beşiktaş annesi. Şöyle güzel bir kombin yapmış doğum günü annemiz.
Bir tek Hasan abim Galatasaray.
Evet, bir tek Hasan abin Galatasaraylı. Onu da Beşiktaş'a döndürürüz bence, değil mi? Evet, Beşiktaşlılar bol bol like ve yorum yapsın arkadaşlar videoya. Hadi gel içeriği gösterelim.
Bak Özlem arkadaşın da geldi.
<laughs> Özlem de geldi.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Söyle, söyle aşkım.
Güler abla. Ben Derin'in küçüklük videolarını geldim. Derin diyordu ki üstünde Galatasaray forması var.
Evet.
Çayı, kırmızı, en büyük, cumbombo.
Babası zorla çekmişti onu, biliyor musun? Öyle öğretiyordu. Sonra Derin büyüyünce düşündü, dedi ben Beşiktaşlı olacağım. Beşiktaşlı olmak daha mantıklı. Bu da organizasyonu Miraş'ımızın. Çok güzel Beşiktaşlı. Çok güzel olmuş. Geç bakalım oraya, önüne dur bakalım. Çok yakıştın. Çok güzelsin. Bayıldım sana bugün, bayıldım. Burada bir sürü arkadaşımız var, misafirlerimiz var. Şimdi ben size yine ara ara doğum gününü çekeceğim arkadaşlar. Aşk Olay Köşesi'nden hepinize merhabalar. İlk ismimiz Evet, ilk ismimiz bugün Rabia.
Rabia.
<laughs> O nasıl bir yazma? Ece. Üçüncü ismimiz de Sudenaz. Arkadaşlar videoyu izlerken like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmadıysanız yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Çocuklar şimdi yakar top oynuyor arkadaşlar Ayşegül teyzeleriyle. Ayşegül teyzeleri, neden vuruyorsun kızları? Vurma kızları. Benim kızımı vurma. <laughs>
Bak taktik taktik. Yap taktik.
Derin vurulma. Derin Vurulma.
Bir şey diyeceğim, vurulursa saydırmalara geçiyor değil mi?
Kızım kaç toptan, tamam mı? Derin Ayşegül teyzene gelince hemen önünü dön kaç. Derin kaç. <laughs> Ayşegül teyze haksızlık yapıyorsun kızlara.
Bak gördün mü? Bu taktik işler. Ben ortada olmam.
Biz çocukken çok oynuyorduk arkadaşlar. Hala aranızda oynayan var mı bilmiyorum ama bence oynayın. Eskimeyen, en heyecanlı, en zevkli bir oyunlar. Oyunlardan biri yani bence. <laughs> Ya çok güzelsin. Kıyamam sana. Haydi Ayza. Aferin Ayza. Simay vuruldun çık.
Miray bana bak.
Miray.
Çocukların hepsi bana bir baksın bakayım bir.
Miray'ın pastasına bakın.
Miray bana bak.
Eymen gel böyle azıcık öne. Eymen.
Eymen öne gel. Evet. Yeni yaşın kutlu olsun Miray. Dilek tut sonra üfle. Beşiktaş şampiyon olsun.
Galatasaray şampiyon olsun.
Beşiktaş şampiyon olsun. Üfle. Ve Beşiktaş şampiyon olacak.
Olmayacak.
Bravo. <laughs>
Ne dilerim söyleyeyim mi? Galatasaray sonuncu olsun, Beşiktaş birinci olsun.
Çak.
Beşiktaş marşı açalım.
Ben de çakayım.
Çak çak Miray.
Bana da çak, tamam. Benimle. Eymen çak. Aferin aşkım sana.
Ben fotoğraf çekmedim, haberiniz olsun. Çekenler
Çek çek.
Anne düz çek bir de.
Anne düz çek bir de diyor.
Mumu çıkarayım mı?
Çıkaralım bence. Evet.
Aa, bir daha kuracağım. Bu sefer de Fenerbahçe.
Yok bir şey, bir şey yok.
Beşiktaş'ta nokta yap.
Bir tane bıraksana.
Yapacağım. Ayda'ya BYK ablanın yanına verelim.
Çocuklar bana bakın bir daha.
Tek bir daha.
Arkadaşlar Beşiktaş boğulması yaşıyoruz. Ama Simay Galatasaraylı. Simay bu kadar Beşiktaşlı'nın içinde Galatasaraylı olmak nasıl? Zor mu?
İğrenç bir şey. <laughs>
<laughs> O zaman gel Beşiktaşlı yapalım seni de. <laughs>
Ben olurum derim.
Sen hangi takımlısın?
Galatasaray ama ben de Beşiktaş olacağım.
Beşiktaşlı olacağım. Tamam. Annen nerede? Yeşim. Artık kızım Beşiktaşlı. Evet. <laughs> 2 dakika.
Bıraktım böyle oldu.
2 dakikada yardım. <laughs> Evet, şimdi Simay Miray'a hediyesini veriyor. Bakalım neler çıkacak içinden. Çok heyecanlıyım ben.
Bu çok güzel.
Çok güzel. Başka ne var?
Bu bende vardı. Bir
Bir tane daha varmış. Çıkar içinden.
Ben de bir poşet alayım, poşete koyarım.
Bakalım. Tırnak süsü. Çok güzel Miray. Bunları tırnaklarına yapıştır, tamam mı? Çok tatlı oluyor.
Kağıtlarını da atma. Annen değiştirir buraya koyarım.
Onun içine koyma, bunun içine koy.
Dur, bunu da Fatma teyzen almış.
Onu da Fatma teyzen almış. Aç bakalım. Bu da böyle bir tayt. Tamam mı? Tamam.
Teşekkür ederim.
Şimdi Derin hediyesini veriyor.
Derinle kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, açalım bakalım.
Böyle bir çorap almış sana.
Bakalım Derin ne almış?
Derinle ne almış?
Derinle ne almış? Derinle kanalı Miray'a ne almış? O artık olmaz.
Açamıyorum. Anne ne olur.
Tamam dur. Burayı yırtabilirsin böyle. Tut, evet.
Ay çok sıcak.
<laughs> Bakalım beğenecek misin Miroş?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, teşekkür ediyorum.
Beğendin mi? Derin bir de sana kolye aldı sonradan ama ben bunun paketini cebimde karışmış ama.
Gel bunları da koyalım öyle.
Paketini yanlışlıkla yırttım aşkım ben.
Bu da çok tatlı.
Evet, bunu annen açsın, tamam mı? Böyle bak.
Teşekkür ederim.
Hello Kitty'li.
Çok tatlı. Çok tatlı.
<laughs>
Benim hediyem nerede? Ben de babası oluyorum.
Yolda geliyor abi. <laughs> Bu da Adanın hediyesiymiş.
Adın hediyesi.
Hadi sen hediyelerini aç bakalım.
Herkes neredeyse fotomu aldı.
Evet, hadi açalım bakalım.
Haladan da
Evet, halasından da maneyler geldi.
bana da verenler oldu. Tuğba abla, Fethiye teyzen, onlar da verdi.
<laughs> Evet, şimdi bunu da açalım bakalım. Bundan ne çıkacak? Fişi kalsın içinde.
Ay çok güzel o da.
Çok güzel Miray, tulum. Miray, bu sana çok yakışacak.
Güzel, çok tatlı. Teşekkür ederim adacığım.
Evet, şimdi Defne versin hediyesini. Hadi ben yardım edeyim şöyle.
LG var.
Al içinden.
Baba LG var.
Bakalım.
LG yazıyor.
Tutun siz, ben açayım. Evet.
Yırttım ama tamam.
Carçur.
Yazıyor.
Ay.
İyi ki doğdun Miroş. Doğum günün kutlu olsun Miroş'um. Kalp Defne Bayım.
Defne Bayım. Teşekkür ederiz Defneciğim.
Çok güzel. Çok tatlı Miray. Emojili.
Nirvana'nın emojisi.
Evet, Nirvana'nın emojisi. Bu da çok güzel. Şimdi Özlem versin hediyesini. Şöyle çıkaralım. Bakalım Özlem ne almış. Yırt onu, yırt yırt.
Şarkı
Cört cart. Ay, yırtamıyoruz.
Maşallah.
Evet, tamam, açtı. Defne açtı. Evet, hızlı. Bakalım sürpriz.
Burası.
Bu da çok tatlı.
Görmeden çok güzel dedi.
Çok güzel. Güle güle kullan aşkım.
Onu kim aldı?
Sana ne?
Bunu kim aldı? Özlem almış. Evet.
Teşekkür ederim.
Onun hediyesi kaldı.
Evet, adın ne senin?
Hiranur gel.
Hiranur, sen de hediyeni ver hadi.
Gel Hiranur.
Bakalım Hiranur ne almış? Hazır mısın? Açıyorum, açıyorum. Çok güzel bir Barbie. İnan, bebeği de var. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Bunu da anneye verelim.
Gel bak Zeynep. Bak Zeynep. Gel Zeynep'ciğim. Gel Zeynep sen ver.
Zeynep gel.
Zeynep'ciğim gel.
<laughs>
Ondan yapıyor zaten. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Aynı şey.
Tamam, çekiyorum, dur.
Senin istediğin bir şeyi alacağız.
Bir şey olmaz. Evet, Miroş'um hediyelerini beğendin mi?
Gel aşkım.
Çok.
Tamam aşkım. Güle güle kullan. Şimdi çocuklar yemeklerini yediler. Kısırlarını, böreklerini, pastalarını yediler. Kimisi burada top oynuyor. Bunlar da burada koşmaya çalışıyorlar. Çekilmeyeceğim. Ben 3 deyince. <laughs> Ya Deroş'um en arkada kaldı. Montun önünü kapat, montun önünü kapat. <laughs> Saklanacak. Güneş battı arkadaşlar. Çok güzel görünüyor gökyüzü. Deroş nereye saklanmış bakalım. Tamam. Git git diyor bana. Onlar ta sona gittiler Derin. Hadi koşun. Evet, doğum günü kızı önde geliyor. <laughs> Hadi Miray, yapabilirsin. Koş Miray, koş. Defne önde geldi ve Defne kazandı. Defne çak. Aferin sana Defne. <laughs> Bravo. Şimdi kızları göstereceğim size. Evet, yaralanmalı bir vaka var arkadaşlar. Ambulans gerekiyor mu? Ambulans, ilk yardım, ilk yardım, kalp masajı, kalp masajı, kalp masajı.
İyi misin Sima? Ya bir şey olmadı.
Suni teneffüs, öpücük, öpücük masajı. Muah, iyileştin mi? Oo, dipçik gibi oldu. Kalk, kalk, kalk.
Gel gel gel.
İyi misin? İyisin, iyisin aslanım. <laughs>
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Defne.
Sanki ben böyle kan gibi.
Kan kaybı, kan kaybı.
Ya görünüyor mu?
Hayır, hayır, kanamıyor.
Hayır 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 hayır. Sadece biraz kızardı.
Çok az çizilmiş, bir şey olmaz o kadardan aşkım. Hadi gelin kızları çekelim birlikte.
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet, Derinle kanalına abone olmayı unutmayın. Sen abone misin Derinle kanalına?
Evet. Ben de aboneyim.
Aferin sana, aferin size. Çok karanlık arkadaşlar. Evet, şimdi flaşı yaktım. Şimdi daha iyi oldu sanki. Derin. Derin. Bak bu arkadaşların hepsi Derinle kanalına aboneymiş. Evet. Bir şey soracağım. Herkes beni bir dinleyebilir mi?
Ben
Bir saniye Simay. Derinle kanalına hepiniz abone misiniz?
Süper, harikasınız. O zaman bu videoya hepinize gözüktüğünüz için bol bol like bekliyorum, tamam mı? O zaman videoyu bitirelim mi?
Evet.
Miroş'um doğum günün tekrardan kutlu olsun aşkım.
Thank you.
Mutlu yaşların olsun, seni kocaman çok seviyoruz. Tamam, sarıl arkadaşına hadi. Videoyu böyle kapatalım. Hoşçakalın. Ay kovalıyorlar beni. Ay! İmdat. <laughs> Arkamda koca bir sürü var. <laughs> Bay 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 bay. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Bir saniye, bir şey söylemeyi unuttum.
Derinle abone olun.
Evet.
Evet.
Miray'ın kanalı, adını söyle.
Minak Tuncer.
Minnak Tunçer kanalına da abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar.
Mesela ben aboneyim.
<laughs> Bay bay.
Bye bye.